Tahmin Adam'dan herkese merhaba. 21 Eylül Pazar günü mücadeleyle devam edeceğiz. 5 tane maçımız var. Güvendiğimiz, çalıştığımız, yani çok fazla maç var gene pazar günü. Ama biz 5 tane böyle cumartesiden böyle pazar gününe, telafisi olmayan bir gün çünkü pazar günü. Cumartesi günü yaptığımız kuponlar böyle kötü gittiği zaman pazar telafi etme şansımız oluyor. Ama pazar günü için özellikle hafta içi çok az maç programı olduğu için Avrupa Kupaları da yoksa diğer hafta sonu beklemek gerekiyor. Hafta içi tabii ki maçlar oluyor ama en azından telafi etmek için zor oluyor hafta içi. O yüzden pazar gününe biraz daha temkinli yaklaştık. Hafta başına iyi başlamak adına. İlk maçımız Rosenborg Bodo Glimt mücadelesi. Ev sahibi Rosenborg 20 maçta 9 galibiyet, 6 beraberlik, 5 de mağlubiyet aldı. 28 gol atıp 23 gol yedi. Deplasmanda en son maçta 3-1'lik, 3-0'lık bir Haugesund galibiyeti aldı deplasmanda. Ondan önceki iki maçı kaybetmişti, resmi maçı. Avrupa Kupalarında Mainz'a 4-1 yenilmişti. 2-1'de Viking'e yenilmişti deplasmanda. Deplasman Bodo Glimt'te aslında formda diyebiliriz şu anda 21 maçta 15 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Toplamda 58 gol attı. Hemen hemen 3 gole yakın bir gol ortalaması var maç başına. 19'da gol yedi. Yani atan yiyen takım. Bodo Glimt'i daha hafta içerisinde yorumlama fırsatımız olmuştu. Atan yiyen genç, maçın içerisinde sürekli olan bir takım. Son 5 resmi maçı 2.5 üstü bitti Bodo Glimt'in. Yani 3-0 deplasman galibiyeti, 5-0 Sturm Graz'ı yendiler. Sturm Graz'a 2-1 yenildiler. Daha sonrasında ligde 2-1'lik, 7-1'lik galibiyet ve en sonunda Slavia Prag deplasmanda 2-2'lik bir beraberlik aldılar. Yani son 5 resmi maçın 2.5 üstü bitti. Bundan 4 tanesi de 3.5 üstü bitti. Yani Şampiyonlar Ligi mücadelesinde de deplasmanda çok rahatlıkla gol bulabilen bir takım Bodo Glimt. Deplasmanda oynadığı son 6 maçında 2.5 üstü bitti. Bunların 5'i karşı golü var bitti. 4'ü de 3.5 üstü bitti. Yani gerçekten böyle özellikle garanti diyebileceğimiz, maç tamamlamak için yazabileceğimiz maçlardan bir tanesi. Özellikle Bodo Glimt maçlarını bu sene sık sık takip ederiz. Burada hava koşulları çok önemli oluyor. Şu anda orada öyle bir sıkıntı olmadığı için bu maçta rahatlıkla oynayabiliriz. Ki rakibi de ev sahibi Rosenborg. O da skora katkı veren bir takım. Bodo şu anda zaten lider 48 puanla. Rosenborg'un 33 puanı var. Onlar da özellikle önümüzdeki sene Avrupa Kupalarına gitmeleri için ilk dörde girmesi gerekiyor Rosenborg'un. Kendi sahasında bir maçı da eksik yenerse kendisini o grubun içerisine atacak.
Aralarındaki 6 maçın 5'i 3.5 üstü bitti. Yani son 6 maçın 5'i 3.5 üstü bitti. Bir tanesi de karşılıklı gol var bitti 1-1. Onun dışında bütün maçlarda 2.5 üstü, 2.5 üstü gol var şeklinde bitti. Bu maçla da ilgili yorumumuz benim zaten özellikle bu videonun sonunda ilk defa 2 tane 3 tane kupon paylaşacağım. 5 maçı kombine ederek nasıl yapabiliriz diye. Hemen hemen bakayım 1, 2, 3, 4'ünde de 3'ünde de olan bir maç. Değişik değişik varyasyonlarının maçı oynayabiliriz. İlk tercihim bu maçla ilgili 2.5 üstü olacak. Bütün kuponları yazabileceğimiz rahatlıkla. 2.5 üstü karşılıklı gol var da ayrı bir seçenek ama ilk tercihimiz 2.5 üstü olacak. Bu maçla ilgili herkese bol şanslar dilerim. İkinci maçımız Kopenhag Silkeborg mücadelesi. Saat 17'de başlayacak bu maç. Ev sahibi Kopenhag 8 maçta 5 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son maçta Leverkusen'le 2-2 berabere kaldılar Şampiyonlar Ligi'nde. 90+2'de yediler golü. Galibiyeti tutamadılar ellerinde. Deplasman Silkeborg 3 galibiyeti var, 5 mağlubiyeti var toplam 8 maçta. Son 3 maçını kazandılar. Çıkışa geçtiler. Kötü bir başlangıç yapmışlardı. Son 2 maçında 2-1 ve 5-0'lık skorlarla kazandı. Son 5-0'lık skor kupa mücadelesi alt lig takımıyla oynadı. Onun dışında oynamış olduğu bütün maçta son 5 maçında hepsinde gol yedi. Deplasmanda oynadığı maçlarda 2 ve üzeri goller yedi. Deplasman performansı hiç iç açıcı değil. Zaten puan durumuna baktığımızda Kopenhag 3. sırada. Ligin daha başları olmasına rağmen yani Kopenhag zaten 1-2'ye oynayacaktır. Hatta ligin favorisidir şampiyonluk için. Silkeborg da şu an sonların ikinci durumda. O da orta sırada kendine yer bulmaya çalışacak. Kopenhag özellikle kendi sahasında bu maçlarda çok fazla hata yapmaz. Burada da Kopenhag maçıyla ilgili ilk tercihim ev sahibi 1.5 üstü olacak. 2 gol atarı. Bunun yanına da 1 ve 1.5 üstünü yazabiliriz. Bir de en son bu 5 maç bittikten sonra yapacağım kuponlarda değişik varyasyonlarla da Kopenhag'ı değerlendireceğiz. Orayı da takip edebilirsiniz. İlk tercihimiz 1 ve 1.5 üstü olacak. Ayrı ayrı yazabilirsiniz bunu. Üçüncü maçımız Monaco Metz mücadelesi Fransa Ligi'nde. Ev sahibi Monaco 4 maçta 3 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. 8 gol attılar ve 2 gol ortalamasını yakaladılar. Kulüp Brugge 4-1'lik bir mağlubiyet yaşadılar Şampiyonlar Ligi'nde hafta içinde. Şimdi kendi sahasında, kendi taraftarı önünde en azından ligde bunu telafi edip taraftarına bir armağan vermek isteyecektir. Deplasman takımı Metz'te 4 maçta sadece bir beraberlik alabildi. 3 mağlubiyeti var. O beraberliği de son hafta Angers maçında 1-1 berabere kalarak aldılar. Aslında maçı alıyorlardı. 3 puan çok yaklaşmışlar. Zaman 90. dakikada yedikleri golle galibiyeti ellerine tutamadı onlar da. 1-1 berabere kaldılar. Ligde zaten şu anda Metz sonuncu sırada sadece 1 puanı var. Monaco'da 4. sırada 9 puanı var. Aralarındaki maçlara baktığımızda 6 maçın 5'ini Monaco kazandı. Biri de berabere etti. Yani Monaco'nun da özellikle Metz'e karşı bir üstünlüğü var.
Monaco kendi sahasında kazandığı maçların hepsi 2.5 üstü bitti. En az 2 gol attı kendi sahasında kazandığı maçlarda. Sahasında etkili takımlardan bir tanesi. Yine bu maçla ilgili ev sahibi favorimiz. Ev sahibi 1.5 üstü diyeceğiz. Onun dışında deplasman takımında özellikle Fransız takımları deplasmanda geçiş oyunlarında fazla gol bulabiliyorlar. Yani burada deplasmanda katkı yaparsa, yapmasa bile Monaco maçı tek başına 2.5 üstü taşıyabilir. Yani ev sahibi 1.5 bir tercihimiz olacak. İlk tercihimiz. İkinci tercihimizde toplamda 2.5 gol bahsini alabiliriz. Dördüncü maçımız Almanya Ligi'nde Leverkusen Mönchengladbach mücadelesi. Saat 18.30'da başlayacak bu maç pazar günü. Leverkusen 3 maçta 1 galibiyet, 1 beraberlik, 1 de mağlubiyet aldı. Kopenhag maçını değerlendirdiğimde söylemiştik. 2-2'lik beraberlik aldılar Kopenhag'la hafta içinde Şampiyonlar Ligi'nde. Leverkusen de en az 3 tane maçını değerlendirmişizdir şimdiye kadar. Den Haag'la başladılar lige. Hatalarından erken döndüler. Daha sonrasında mağlubiyetle başlamışlardı. Bir beraberlik ve bir galibiyet alarak çıkışa geçtiler. Leverkusen'de geçmişten gelen zaten bir sistemi var. Bu sistemi tabii bu sene hoca değişiklikleriyle birazcık sekteye uğradı ama ilerleyen haftalarda bir 3-4-5 hafta sonra Leverkusen daha böyle oturmuş bir takımla karşımıza çıkacak. Çok rahat bir şekilde Leverkusen'i arkamıza yaslayıp alabileceğiz. Yani güvenme konusunda Leverkusen özellikle kendi sahasında oynadığı maçlarda bizi yanıltmayan takımlardan bir tanesi. Deplasman Mönchengladbach 3 maçta 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Henüz ligde gol atamadı. Yani toplam 3 maçta henüz gol atamadı ve 5'te gol yedi. Yani yine zor bir deplasmana çıkıyorlar. Yani şimdi tam böyle bir birazcık fikstürleri de kötü başladı. Leverkusen maçında da çok zorlanacaklar gibi görünüyor. Leverkusen de çıkışını devam ettirmek isteyeceklerdi. Şampiyonlar Ligi'nden ne kadar da olsa bir puan alarak geldiler. Çok da kötü bir başlangıç değil aslında. Aralarındaki maçlara baktığımızda Leverkusen'le Mönchengladbach'ın Leverkusen 6 maçın 4'ünü Leverkusen kazandı. 2 maçta berabere bitti. Kazandığı maçlarda da 3 ve üzeri goller attı Leverkusen son maçlarda. Yani genelde gollü maçlar geçiyor aralarında. Burada da Leverkusen'e güveneceğiz. Ev sahibi 1.5 üstü diyeceğiz. Bu benim ilk tercihim olacak. 2.5 üstü de maç sonu tekrar ikinci bir tercih olarak tercih edeceğiz. Tavsiye edeceğim sizlere. Kuponlarda da paylaşacağım. 3 ya da 4 kupon paylaşacağım sizinle. 5 maçı kombine ederek ayrı ayrı. Orada da Leverkusen'ı ayrı şekilde değerlendireceğiz zaten. Son maçımız Kasımpaşa Fenerbahçe mücadelesi. Türkiye Ligi'nden saat 8'de başlayacak bu mücadele. Fenerbahçe Kasımpaşa deplasmanına gidiyor. Kasımpaşa 5 maçta 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı.
4 gol atıp 6 gol yediler. Kasımpaşa'nın aslında 5 maçta 4 gol atması gerçekten alışık olmadığımız bir durum. Yani Kasımpaşa atan, yiyen, keyifli maçlar çıkartan bir takım. Ligde düşme potasına çok fazla yaklaşmadan, yukarıda çok fazla zorlanmadan, ortada hani içeride dışarıda her maça pozitif futbol oynayan, defansif çok sert defans yapmayan, böyle birebir adam kitlemeyen, kendi oyununu oynamaya çalışan, etkili ayaklarla skora gitmek isteyen bir takım ve bunu çoğu zaman başarıyorlar. Yenildikleri maçta bile aslında Kasımpaşa o maçı daha keyifli hale getiren takımlardan bir tanesi oluyor. Fenerbahçe'de zaten aralarındaki son 6 maçın hepsini Fenerbahçe kazanmış. Hatta son 6 maç değil, son 10 küsur maçı Fenerbahçe hepsini kazandı. Yani Kasımpaşa'ya karşı da bir üstünlüğü var. İçeride dışarıda kazanıyor Kasımpaşa'ya karşı. Bu sezon 5 maç yaptı Fenerbahçe. 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son hafta özellikle Alanya beraberliği Fenerbahçe'de gerçekten hiç beklenmedik bir beraberlikti. Son dakikada gelen gol, hatalı bir gol. Seçim öncesi moralleri çok bozdu. Futbolcular her ne kadar birlik beraberlik mesajları verseler de büyük stres ve baskı altındalar aslında. Burada Fenerbahçe tabii ki maçın favorisi, seçim günü Fenerbahçe'nin. Yani o kadar çok bilinmez denklem var ki Fenerbahçe alakalı. Ama tek burada belirlenen şey şu anda Fenerbahçe'nin aslında ligde oynayabileceği en yumuşak takımlardan bir tanesi diyebiliriz. Fenerbahçe'nin daha rahat kendi topunu oynayabileceği bir maç bu. Geçen maçta erteleme maçı olduğu için yeni transferler oynayamamıştı. Bu maçta yeni transferlerin hepsi görev alacak. Alvarez sakatlığı devam ediyor, oynamayacak. Duran da oynamayacak. Ama Nene, Kerem Aktürkoğlu gibi oyuncular bu maçta yer alacaktır ve fark da yaratacaklardır bu maçta. Keyifli bir maç olacaktır. Fenerbahçe maçın favorisi. Fenerbahçe'de 4 kuponun 4'ünde de değerlendirdim aslında. Ayrı ayrı kombinasyonu yapacağız ama burada bunu değerlendirecek olursam maç sonu 2 tercihinde bulunacağım sizlere Fenerbahçe maçıyla alakalı. Dediğim gibi 5 maç, bunları ayrı ayrı kombinasyonlar yapabiliriz. Yani aslında ben şimdi ilk mesela birinci kuponumu 4 maçlı yaptım. Siz bunu 3 maça düşürebilirsiniz. 2 maça düşürebilirsiniz. Veya bir gol ekleyebilir, bir gol çıkartabilirsiniz. Sadece ben burada nasıl çok fazla terse düşmeden kupon yaptığımı size anlatmaya çalışıyorum aslında. İlk kuponum Rosenborg Bodo Glimt mücadelesi 2.5 üstü, Kopenhag 2.5 üstü, Monaco 2.5 üstü, Fenerbahçe 2.5 üstü. Burada benim bunların hepsini 2.5 üstü almamın sebebi burada her takım tek başına bu maçta üst yapabilir arkadaşlar. Yani karşı takım gol atmasa bile tek başına bu takımlar maçı üste taşıyabilirler. 4 maçlık. Siz bunu 3 maça düşürebilirsiniz. Riski biraz daha azaltırsınız. Monaco maçını mesela buradan ilk çıkaracağım maç olur. Rosenborg, Kopenhag ve Fenerbahçe üst.
Ayrı bir kupon yapabilirim. İkinci kuponum biraz daha hem taraf bahsi ve oranı arttırmaya yönelik. Gene Fenerbahçe'ye burada 2 ve 1.5 üstü, yani 2 ve 2 gol atarı deplasmanda. Rosenborg Bodo maçında 2.5 üstünün yanında karşılıklı gol var. Leverkusen maçında 1.5 üstünü ev sahibi 1 ilave ederim. Kopenhag maçında direkt 2.5 üstünü yazarım. Bu da dörtlü bir kombinasyon. Bunu üçlüye de düşürebiliriz. Burada düşürürsek de atıyorum Leverkusen'i belki çıkartırız. Fenerbahçe 2 ve 1.5, Bodo karşılıklı gol var ve 2.5, Kopenhag'da 2.5 üstü yazabiliriz. Siz böyle bir araştırdığınızda belki Kopenhag çıkaracaksınız. Belki çıkarmayacaksınız. Alttan bir maç daha ekleyip 5 maç yazacaksınız. Ama benim tavsiyem özellikle bir günde 5 maç yayınlıyorsam ya 7 maç, 6 maç, genelde o ortalamayla gidiyorum. Hepsini birleştirip tek bir kupon yapmamanız. Aradan sizin de mantığınıza veya bu maç biraz daha zor dediğiniz maçı aradan eleyebilirsiniz. Taraf bahsi olarak 2 maçlı bir kombinasyon. Fenerbahçe deplasmanda 3 gol atar. Kopenhag kendi sahasında 3 gol atar. Bu ayrı bir kombinasyon. Fenerbahçe'nin 3 gol atarı 2.10 civarında bir oran veriyor. 2.10, 2.20, 2.30'lara kadar çıkıyordur. Kopenhag da gene 2 civarlarında 3 gol atarı bir oran veriyordur. Belki daha fazla. İkisini yapıp böyle 5-6 oran 2 maçta yakalayıp Fenerbahçe'nin 3 gol atarı ve Kopenhag'ın 3 gol atarını değerlendirebilirsiniz. Son olarak da hani böyle biraz daha düşük miktarda hani gün böyle bol gol beklediğimiz maçlardan Fenerbahçe 3.5, Bodo 3.5, Kopenhag 3.5 yapıp o da ayrı bir keyif kuponu olarak değerlendirebiliriz. Benim burada ilk kuponum ilk verdiğim kupondur bu arada, kendi yapacağım. Diğer ikisini de yaparım. Son kuponda artık daha önce bu maçların dışında başlamadan kendime yaptığım kupondan gelecek miktara göre son maçı değerlendiririm. Bunun dışında tabii ki bunların dışında birçok maçı çalışıyoruz. Ben de kupon yaptığım zaman bunların dışındaki maçlara zaten oynuyorum. Ama bunları sizlerle şu anda çok fazla burada boğmak istemediğim, daha garanti giden maçlarla değerlendirdiğim için bunları paylaşıyorum. Ama ileride böyle abone sayımız arttıkça, izlenmelerimiz arttıkça, canlı yayın modumuz açıldıkça orada belki yarım gün boyunca, bir gün boyunca canlı yayınlarda hep beraber gün içerisinde başka maçları da hep beraber değerlendireceğiz. Kanalımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü için herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın.